Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam arkadaşlar yeni kağıtları kovalamaya devam edeceğiz. Artemis Halı, Alves Kablo, Mogan Enerji, Oba Makarna, Limak Çimento ve Pasifik Donanım hakkında konuşacağız. Öncelikle Borsa İstanbul'a bir göz atalım. Çünkü Borsa İstanbul sürekli zirvesini tazelemeye devam ediyor. Bugün yine zirvesini tazeleyerek dokuz bin yedi yüz elli altı puana geldi arkadaşlar. Gerçekten iyi performans gösterdi diyebiliriz. Yukarıdaki hedefimiz dokuz bin sekiz yüzün üzerine atmak olacak demiştim. dokuz bin sekiz yüze çok yaklaştık. Yani yarın burayı test etmeye çalışacağız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ki borsanın bayram öncesi son işlem günü, yani yarım gün olacak. Öğlene kadar dokuz bin sekiz yüzün üzerine atmayı başarsak gayet iyi kapattık diyebiliriz yani bayram öncesini. Şöyle bakıldığında aşağıda dokuz bin dört yüz seviyesi bizim için destek noktası arkadaşlar. Yani bundan sonra herhangi bir düzeltmeye falan maruz kalırsak aşağıdaki şeyimiz destek noktamız dokuz bin dört yüz. Ee, yarın yarım günlük performansta da dokuz bin sekiz yüzün üzerine atmayı başarabilirsek gerçekten e, bayram öncesinde küçük bir rally yaşadık diyebiliriz. Yani bayram sonrasında zaten işler biraz daha iyi gideceğe benziyor. Çünkü yabancı yatırımcı yavaş yavaş Borsa İstanbul'a gelmeye başladı arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımıza şöyle ufaktan göz atalım teker teker. Artemis Halı'dan başlayalım. yüzde dokuz nokta doksan altı oranında bir yükseliş göstererek arkadaşlar son fiyatını elli lira yirmi beş kuruşa getirmeyi başardı. Gerçekten e, iyi performans gösteren kağıtlardan biriydi bugün arkadaşlar. Şimdi Artemis Halı'nın grafiğine baktığımızda arkadaşlar daha öncesinden e, şeyini konuşmuştuk. Yani zirve fiyatı altmış beş liraydı ve bu kağıt e, bu zirve fiyatını e, delip geçer arkadaşlar demiştim. Niye? Çünkü e, lot sayısı çok azdı. Artemis Halı'nın gerçekten yirmi milyon lot, e, cücük kadar bir lot sayısı var arkadaşlar. Bu kadar az lotu olan kağıtlar değer görüyor, itibar görüyor Borsa İstanbul'da. Ama e, zirvesini tazeledikten sonra da arkadaşlar e, şey yapabilir, yani kağıt bölünmeye gidebilir. Şirket e, hissemizi de bölünmeye gidiyoruz deyip kırk milyon lota çıkarmayı deneyecektir. Buna ben biraz kesin gözüyle bakıyorum çünkü çok çok az lotu. Çok çok az. İlerleyen zamanlarda e, kırk milyon lota çıkarsa bölünmeye gidip şimdiye kadar almış olduğu, halka arzından almış olduğu para kadar tekrar aynı miktarda para alıyor. O yüzden e, ilerleyen günlerde bölünmeye gidecektir. Kağıt e, zirvesinde tazeleyecektir arkadaşlar. Şöyle aşağıya baktığımızda En son şeyde e, aşağıda kırk dört civarından arkadaşlar destek bulmuştu. kırk dört lirayla kırk beş yetmiş iki arasındaki bantta gerçekten şöyle bir sıkışmış hareketler vardı. Aşağı yukarı vurarak gidiyordu yatay bir hareketlilikle. E, yukarı doğru orayı kırdı. E, hedefimiz sat sinyalini kırmaktı yukarıda elli lira kırk kuruş. E, yarın burayı e, ala döndürmeye çevireceğiz. Çalışacağız. Söyleyemedim. Burayı e, al sinyalini yakmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii ki hedefimiz aslında elli iki on. Şuradaki direnç noktasını kırmak. Burası bize e, gerçekten güçlü bir direnç gösterebilir arkadaşlar oraya geldiğimizde. Ama hayırlısı olsun. Şöyle bir sat sinyalini öncelikle bir kıralım. Ondan sonra elli iki onun üzerine atmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Öncelikle hedefimiz elli otuz. Sat sinyalini yeniden e, ala döndürdüğünü bir görelim önce. Dediğim gibi kağıdın çok az lotu var. İlerleyen zamanlarda bölünmeye gidecektir. E, zirvesini tazelemeye de e, istekli olacaktır. Yukarı doğru basıp gidecektir. Yani bayram sonrası sabırlı olup bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben elimde tutuyorum. Hatta az bir miktarda artış yaptım. Yani ekleme yaptım lotuma. Evet, Alves kabloya, Alves kabloya baktığımızda yüzde dokuz nokta doksan ikilik bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını elli dokuz lira otuz kuruşa getirerek yatırımcıların yüzünü güldürmeyi başardı diyebilirim. Şimdi Alves kablo zaten arkadaşlar çok fazla dökülme de yapmamıştı. Zirvesinden çok uzak değildi açıkçası. Hani daha önceki videolarda söylemiştim. Diğer e, şeylere, hisselere göre arkadaşlar Alves kablo iyi direndi diyebilirim. Zirvesinden çok fazla uzaklaşmadı yani. E, gelmiş olduğu fiyat gerçekten iyi, elli dokuz lira otuz kuruş arkadaşlar. Şurada elli üç altmış beş bizim için iyi bir destek noktasıydı. Şuradan arkadaşlar en güçlü desteği alıp yukarı doğru tepki almıştı. E, buradan e, aşağı dökülürse eğer nereden destek bulacağını bilmiyorum demiştim. Belli olmaz demiştim ki orayı destek olarak kullandı ve yukarı doğru tepki almayı başardık arkadaşlar. Şimdi yarınki hedefimiz sat sinyalini kırmak olacak. Şuradaki sat sinyali altmış lira elli beş kuruş. Zaten daha öncesinden de bunu söylemiştik. E, burayı kırmak arkadaşlar hedefimiz diye. Eğer burayı kırdığı müddetçe arkadaşlar yukarıdaki hemen altmış bir lira e, direnç noktasında test edecektir yani. Artık e, yarınki hedef, yarın yarım gün açık Borsa İstanbul. Biz de burada arkadaşlar şuradaki direnç noktası altmış bir liranın üstüne atmayı deneyeceğiz yarın. E, bakalım hayırlısı olsun. Aşağı doğru bir tepki verirse de elli yedi elli destek noktamız olacak arkadaşlar. Ki Borsa İstanbul e, bayram öncesinde dediğim gibi küçük bir ralli havası yaşattı bize, bir nebze olsun yüzümüzü güldürdü yani. Mogan Enerji de yüzde dokuz nokta doksan sekiz yani tavan çekmiş. on sekiz lira yedi kuruşa getirmiş arkadaşlar son fiyatını. O da e, gerçekten yatırımcısını üzmüştü. Yani aşağı doğru çok fazla dökülerek e, tedirgin etti yatırımcısının birçoğunu.
Geldi şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Son artık noktaydı şurası. Destek son bulacağı destek noktasına kadar gelmişti. Belki dedim şu aşağı uzattığı iğnenin uç noktasını da test etme ihtimali olabilir arkadaşlar demiştik. Son yeşil barın kök noktasından arkadaşlar desteğini buldu. Yukarı doğru bir hareketlilik aldı. O da yatırımcısını bir nebze güldürdü diyebiliriz. Artık bundan sonra arkadaşlar şöyle bakıldığında e, sat sinyalini kırdı bu, bu arada ala dönderdi yani. Şuradaki on dokuz lira on kuruş bizim e, yeni hedefimiz olacak. Buradaki direnç noktasını kırmayı deneyeceğiz yarın arkadaşlar. on dokuz lira on kuruş. Burada bir direnç var. Geldiği zaman bir takılma yapabilir. Burayı kırabilirsek yeniden yüzümüzü yukarı döndük diyebiliriz. Mogan Enerji için de arkadaşlar. Sabırlı olup bekleyelim. Dediğim gibi yani bazı arkadaşları görüyorum yorumlarda işte şu kağıdı satsam mı, bu kağıdı satsam mı falan, işte canımız yanar mı gibi falan. Arkadaşlar yani artık Borsa İstanbul'daki kağıtlar dökülecek kadar döküldü hepsi artık. Bundan sonra yüzünü yukarı dönecek Borsa İstanbul. E, bakıyorum birçok kardeşimiz e, satayım mı, şunu bunu elimden çıkarayım mı falan gibi söylemler var. Zararda olduğu için, zarara döküldüğü için böyle tepkiler veriyor ama Borsa İstanbul yüzünü yukarı dönecekken kağıt satmak biraz e, abes kaçar yani öyle söyleyeyim. Ben kağıtlarımın hepsini elimde tutmaya devam ediyorum. Herhangi bir alım satım işlemi de yapmıyorum. Çünkü bütün komple pozisyonumu aldım kağıtlarda, hisselerde demiştim. Artık sadece izliyorum arkadaşlar. Ee, öyle satıp kaçacak bir zaman değil yani Borsa İstanbul için. Yukarı doğru tam böyle bir rally yapacağı döneme giriyoruz. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım arkadaşlarım. Diğer kağıdımız Oba Makarna yüzde iki nokta on sekizlik bir performans göstermiş Oba Makarna. İçlerinde herhalde en az, en zayıf, en cılız performansı gösteren Oba Makarna oldu bugün. Ama şöyle bakıldığında arkadaşlar zaten Oba Makarna'da şu kırk üç lira kırk dört kuruş ile kırk altı lira altmış dört kuruş arasında yatay bir hareketliliğimiz vardı. Daha öncesinden de arkadaş buralar dip noktası olarak görünüyor. E, buralara tutunup yukarı doğru. Yani yatay hareketlilik önemli değil. E, aşağı dökmesin bizi, yatay gitsin. Yatay gittiği sürece bir gün buradan yukarı doğru tepki alacaktır. Sabırlı olup bekleyelim demiştim. Ki daha öncesinden de konuştuğumuz şey, yukarıda bir gap boşluğu vermişti. Aşağı doğru şuradan bizi dökerken arkadaşlar boşluk vererek atlamıştı. Bu boşluğu geri doldurmaya çıkacaktır arkadaşlar diye konuşmuştuk. Oba Makarna gerçekten şirket olarak büyük bir şirket ve yıllık olarak da bir milyar iki yüz bir milyar üç yüz milyon karlılık elde edebilen yüzden fazla ülkeye makarna e, satan, ticaretini yapan bir şirket gerçekten iyi olacak. Zaten bakıldığında şöyle birinci e, tavan noktasıydı buralar. Yani artık dip noktası sıfır noktasına çok yakın arkadaşlar. O yüzden e, buralar e, fırsat, yani alım için de fırsat olabilir diye konuşmuştuk. Benim elimdeki lotumu hala tutuyorum. Halka arzda e, aldığım lotumu. Artık yani şu zirveyi şey yapmadan satış yapmayı düşünmüyorum. Yani altmış dokuz elli en azından bir yetmiş seksenleri gördüğünde belki satış yapabilirim. O zamana kadar elimde tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. Burada da şöyle bir çanak hareketi yapmayı deneyeceğiz. Şeyde, Oba makarnada. Evet, şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Yani kırk altı altmış dördün üzerine de atmayı başardık. Öyle söyleyeyim yani. Hem sat sinyali yok bunda, alt sinyali var. Hem de şuradaki destek noktasını yukarı doğru atmaya başardık kırk altı altmış dört ile. Yani şu aradaki yatay kanaldan çıkmayı başardı. O yüzden yavaş yavaş yüzünü yukarı dönecektir. Yarın yukarı doğru bir miktar daha tepki alırsa bayram sonunda da arkadaşlar e, yukarı doğru kağıtların birçoğu yüzünü dönecektir yani. Limak Çimento'ya bakalım hemen şöyle. Limak Çimento son fiyatını yirmi dokuz lira iki kuruşa getirdi. yüzde dört nokta altmış dokuzluk e, hiç de fena değil bir yükseliş yaptı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şöyle bakıldığında Limak Çimento'da gözümüze çarpan grafikte en önemli unsur arkadaşlar, şurada bir tane düşen trendimiz vardı. O düşen trendi en sonunda kırıp dışına atmayı başardı kendisini. Daha öncesinden bakın defalarca kez arkadaşlar derin dökülmeler yapıp tekrar yeniden o e, düşen trendi test etmiş. Tekrar yeniden derin bir dökülme yapıp tekrar bir kez daha test etmişti. Ve geldiğimiz noktada dördüncü denemesinde arkadaşlar yükselen şey düşen trendin dışına atmayı başardı kendisini. Şöyle hemen de sat sinyalinin ucunda kapanışını yapmış arkadaşlar. Yani yarın bunda da dediğim gibi yani hem e, hedefimiz sat sinyalini kırmak olacak ki zaten çok yakınız sat sinyaline. Yirmi dokuz lira doksan iki kuruş e, şurada direnç noktası var. O direnç noktasının üzerine atmayı başarsak artık yeniden umutlanacağız, yüzünü yukarı dönüyor diye. yirmi dokuz lira doksan iki kuruş hedefimiz olacak arkadaşlar. Yarın bunu kırmayı deneyeceğiz. Yukarıya yeniden atmayı deneyeceğiz. Şöyle chain'e baktığımızda, grafiğe geriden baktığımızda yirmi dokuz doksan iki bizim için şurada arkadaşlar güçlü bir destek noktasıydı. E, buraya arkadaşlar aşağı dökerse nereden destek bulacağı belli değil demiştim. Yani aşağılarda destek noktası olarak göreceğimiz bir nokta yok demiştim. E, geldi şurada bir destek buldu. yirmi altı lira elli sekiz kuruştan destek buldu arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi düşen trendi dışarı atmaya baş-, başardı. Kırdı yani orayı. Artık bundan sonra şu yirmi dokuz doksan iki bize direnç gösterecektir yani. E, orayı kıramayı başarırsak eğer yarın bizim için güzel olacak arkadaşlar. Yeniden yüzümüzü yukarı dönüyoruz diye umutlanacağız. Sabırlı olalım, bekleyelim. Dediğim gibi Limak Çimento'da büyümeye giden şirketlerden biri. E, Halka arz gelirinin tamamıyla Ergani Çimento fabrikasını satın almıştı ve karlılığını arttırma hedefindeydi. Yani zaten bakıldığında bilançolarına her sene karlılığını ikiye katlamayı başarabilen bir şirket kendisi. Almış olduğu fabrikayla da arkadaşlar önümüzdeki bilançolarda karlılığını üçe katlayacak gibi görünüyor. E, bu da çok iyi diyebilirim. E, bende de var bayağı bir miktar. E, elimde tutup artık sabırla bekleyeceğim yani, öyle söyleyeyim. Evet, Pasifik Donanım yüzde beş nokta on oranında bir yükseliş gösterdi ve son fiyatını yüz on bir liraya getirdi arkadaşlar. Şöyle Pasifik Donanım'a baktığımızda bu da diğer şey gibi, Limak Çimento gibi arkadaşlar, aynı benzer bir destek noktası var şurada. E, burası bizim son kalemiz arkadaşlar demiştim. yüz on yedi lira, burayı aşağı kırarsa nereden destek bulacağı hiç belli değil demiştik. Geldi yüz beş liradan destek bulmuştu arkadaşlar. yüz beş lira seviyesini defalarca test etti. Yani şurada bir, iki, üç kez destek noktası olarak kullandı. İyi çalıştı diyebilirim yani burası destek noktası olarak. Yukarı doğru bir miktar tepki almayı başardı. Hala şurada arkadaşlar bizim şeyimiz bu, bir kere burası bize direnç gösterecektir. yüz on yedi lira. Burayı yarın yukarı atmak olacak hedefimiz arkadaşlar. Zaten burayı yukarı atabilirse de şurada hemen yüz on dokuzda sat sinyali var. Onu ala döndürmeyi deneyeceğiz Pasifik donanımda arkadaşlar. Dediğim gibi şu yüz on yedi bizim güçlü bir destek noktamızdı. Altına döküldüğümüz için arkadaşlar artık bize direnç gösteren nokta haline geldi diyebilirim. Ee, bakalım yarın sabırla bekleyeceğiz arkadaşlar. Yarım günlük bir performansta yüz on yedinin üzerine atmayı deneyeceğiz. Ee, eğer yüz on yedinin üzerine atabilirsek sat sinyalini kırmamız da e, içten bile değil yani, öyle söyleyeyim. Evet. Performanslar bunlar. Kağıtlar aslında iyi performans gösteriyor ve yorumlarda birçok kardeşim e, böyle tereddütte kalıp satsam mı acaba falan diyenler var arkadaşlar. Bayram sonrasında zaten kağıtlar yukarı doğru hareket alacaktır. Herkes, herkes alım yaparken sizin satış yapmayı konuşmanız gerçekten abes kaçıyor diyebilirim yani. Ben bütün paramla bütün kağıtlarda alışlarımı yaptım. Yani şu kağıdı alayım satayım öbürüne mi geçeyim bilmem ne mi falan filan gibi şeyler artık bundan sonra gereksiz diye düşünüyorum yani. Neydeysek orada bekleyip <laughs> izlemek daha mantıklı. Bu benim tamamen kendi kişisel fikrim. Hiç kimse için yatırım tavsiyesi değildir anlattıklarım arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.